Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Öyle bir ümmettir ki sizler insanlık içerisinden çıkmış Müslümanlara hitap ediyor. Öyle bir ümmettir ki bu Müslüman ümmeti insanlara iyiliği çağırır, iyiliğe insanları emreder ve tenhevne anil münker, fenalıktan, kötülükten insanları uzaklaştırır. Bak, insanlığı uzaklaştırır. Sadece kendi toplumunu, cemiyetini, vatandaşını değil, tüm dünya üzerinde o iyiliğin yayılabilmesi için Müslüman mücadele eder. Kötülüğün uzaklaştırılması için de yine mücadele eder. Ama düşmanlıkta yardımlaşmaz, iyilikte yardımlaşır buyuruyor Yüce Kur'an'ımız. Bu yüzden de özellikle ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberlik içerisinde olabilmesi lazım. Bakınız, İttihad-ı İslam uğruna mücadele edip büyük zaferlere imza atan Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerini duydunuz, biliyorsunuz. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri Kanuni Sultan Süleyman'ın babasıdır. Osmanlı döneminin en muhteşem, en zengin, en geniş topraklara sahip olduğu dönem hangi dönemdir? Kanuni dönemi. Kanuni dönemidir. Peki o Kanuni'nin o seviyeye gelebilmesi için babası Yavuz ne yapmıştır? Babası Yavuz İslam Birliği'ni kurmuştur. Babası hep böyle aşağı bölgelerde, güneyde işte Mısır'da, Suriye topraklarında, İran taraflarında, bu taraflarda mücadele etmiş. Neden? Müslümanların kendi arasındaki o fitneyi, fesadı ortadan kaldırabilmek, araya giren ajanları, fitnebazları ortadan silebilmek için mücadele etmiştir. 8 yıllık Osmanlı tahtında kalmış, 8 yıl kalmış fakat 46 sene kalacak olan Kanuni'nin önünü açmıştır. Arkadaki birliği sağlamış, ondan sonra muhteşem zaferlere İslam ümmeti imza atmıştır. Bizim zaferden kastımız toprak değildir. Toprağın Allah iyiliğini versin. Toprakta ne işimiz var bizim? 80 bin metrekare değil de 800 bin metrekare olsa ne işe yarar? Biz toprak sevdalısı değiliz. Biz huzurun, saadetin, adaletin, huzurun tesis edilmesinin sevdalısıyız. Ağlayan birisi varsa onun gözyaşının rengi benimle aynıdır. O ağlatılan kadının, çocuğun, mazlumun, adamın ağlatılmasının sebebini ortadan kaldırmaktır. Onun zulmüne, ona zulmedenleri engelleyebilmektir. Bunun için de Yavuz Sultan Selim şunu söylüyor kıymetli müminler. İhtilaf-ı tefrika, bakın ihtilaf-ı tefrika endişesi, ümmetimin ayrılma endişesi, parçalanma endişesi, ömrünü buna vakfetmiş ya. Sonra da diyor ki bu ümmetimin ayrılma, birbirine düşme, paramparça olma endişesi, ihtilaf-ı tefrika endişesi kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. Ya ölüp gitsem kabrimde bile beni perişan eder diyor.
İttihat iken savlet-i adayı defre çaremiz. Biz birleşirsek düşmanlarımıza karşı o efendim savunmayı o zaman yapabiliriz. İttihad etmezse millet dağdar eyler beni. Ümmeti Muhammed'in dağınıklığı perişan eyler beni diyor. Yüce Rabbim sizlere, bizlere o birlik, beraberlik şuurunu ve dahi bütün ümmeti Muhammed'e nasibi müesser eylesin inşallah.